Ozan?
Messi B U Adam Nayan Messi
Emrecan?
Messi Messi B U Adam Nayan Messi. Messi Messi B U Adam Nayan Messi.
Messi, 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 Messi. Şu an top açılımı yapıyordum.
Evet.
Sence
Kim çıktı moruk?
Griezmann, Neymar, Ronaldo kim?
Emrecan bak kimler çıkabilirdi biliyor musun? Bu haftaki kampanyada su neden olmazmış lan? Messi, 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 bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi Messi? İşte tutturdum ben. Tutturdum ben, ne oldu? Ne oldu? Messi, ölüm tutturdum idi sese gel. Sese gel, gereksiz odan oldu.
Bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Aa!